Bir kadın ne kadar güzel, kültürlü, zarif, dürüst ve hoş olursa olsun, hırçın, huzursuz ve asabi ise son derece iticidir. Hangi erkek böyle bir kadınla birlikte olmak ister? Yanınızda lüzumsuz el kol hareketleriyle, asabi mimiklerle, dişlerini sıkarak konuşan, her an patlamaya hazır bir bomba ile ne kadar huzurlu ve mutlu olabilirsiniz? Şık giyinmek de önemlidir ama zarafet daha önemlidir. İnsan yaratılışı itibariyle hantal olabilir. Öyle ölçülü, öyle güzel yürüyen toplu hanımlar vardır ki onların yürüyüşlerini bile seyretmek ruha huzur verir. Hele onlarla yürüyüşe çıkmak ne kadar mutlu eder insanı. Yere basışlarındaki yumuşaklık, adımlarındaki acelesiz, huzurlu tempo ruhu rahatlatır. Zarafet kadını şiirleştirir. Ne kadınlar vardır, tesettürlü de olsalar süzülür gibi, dans eder gibi yürürler. Bir bardak su verirken bardağı değil, dünyaları uzatırlar insana. Hizmet önemli değildir, sunuş önemlidir. Yumuşak, hoş bir hareketle, gözlerinin içi gülerek, saygı ve sevgi dolu bir bakışla uzatılan bardağın içindeki her ne ise mutluluğa dönüşür. Daha içmeden huzur, mutluluk ve yaşama sevinci yayılır ruha. Sunulan suysa, su da hayatsa, bu su ab-ı hayattır. Günaydın aşkım, canım demeseler bile öyle bir tebessümle gelirler ki yanınıza. Hangi kötü ruh halinde olursanız olun, o anda gülümser, huzur duyar, onunla bütünleşiverirsiniz. Bir demet çiçek gibidirler. Cıvıl cıvıl bir kuş, berrak akan bir su, gün ışığı gibidirler. Uzaktan duyarsınız sıcaklığını. Ona doğru yaklaştığınızın farkına bile varamazsınız. Mıknatıs gibi kendilerine çekmişlerdir sizi. Demir tozları gibi yapışır kalırsınız. Zaman durmuştur, mekan orasıdır. Dünya o kadarcıktır. Kalabalığın sayısal değeri bire inmiştir. İkiye çıkmasına da lüzum yoktur. Şiir gibi yürürler, şiir gibi dolanırlar etrafınızda. Şiir gibi konuşur, en güzel melodiler gibi gülerler. Ağlayışları da hiçbir kadının ağlamayacağı kadar güzeldir. Hiçbir kadın senin kadar güzel ağlayamaz. Bir yıldız yağmurudur senin gözyaşların der Ümit Yaşar Oğuzcan. Film de onlardır, şarkı da, hayat da. Dokunmaya kıyamazsınız, bakmaya doyamazsınız.
Birkaç ömür daha istersiniz yaratandan. Okşasanız saatlere düşman olursunuz. Dünyanızı cennete değişmezsiniz. Dans edercesine yaşamaktır onunla günlük hayatı yaşamak. Gülümseyerek uyanırlar, müzikle oynarcasına çay yapmaya giderler. Telaşsız, cıvıl cıvıl güne başlayan sevimli kuşlar gibidirler. Geyşalar gibi. Onların tüm amaçları erkeklerini mutlu etmektir. Onları mutlu ederek mutlu olurlar. Bir de hizmetçi ruhlu kadınlar vardır. Sabah sabah oflaya puflaya yataktan kalkarlar. Söylene söylene takır tukur temizliğe başlarlar. Kafanıza çarpar gibi kurarlar sofrayı. Mükellef bir kahvaltı sofrasında bile çekilmezler. Sadece bayanların mı romantizmden hoşlandıklarını sanıyorsunuz? Ya da sevilmekten. Erkeklerin de romantizme, sevgiye, ilgiye ihtiyaç duyduğunu düşünmüyor musunuz? Onlar sevdiklerine inandıkları, doya doya sevgi aldıkları zaman kahvaltılarını yapmış olurlar. O konuda akşama kadar acıkacaklarını, başkalarına ihtiyaç duyarak avuç açacaklarını, sevgi dileneceklerini de sanmıyorum. Akşam da aynı sıcaklıkla karşılanıp aynı huzur ortamına çekildiklerinde onlardan mutlu kimse olmaz. Kovsanız da yanından, yanınızdan ayrılmaz. Ne kadın ne erkek kimseye ihtiyaç duymazlar, o sizindir. İmzayla kanunen değil, bir köle gibi seve seve. Artık herkes onu sizden kıskansın. Sahabeden birisinin hanımı ekmeğini, suyunu güneşe koyar, sıcak su, kuru ekmek yermiş. Kocası işinde öyle yiyor diye. Eşini, erkeğini kendisinden önce düşünür zarif olan kadın. Onu ana gibi şefkatle sarar. Abla gibi kanat gerer üstüne. Kardeş gibi yanında canında taşır. Arkadaş gibi omuz verir paylaşır. Eşi olarak da tüm yüreğiyle her şeyden çok sever, herkesten üstün tutar. Sahip çıkar kardeşim, sahip çıkar. Evde ne huzur veriyorsunuz da dışarıdakilerden kıskanıyorsunuz. Her şey iyi gidiyorsa onlar neden kendilerini dışarıya atıyorlar? Arılar bal donuk dolu kovanlarını neden terk ediyor? Acı yok, tatlı yok, evde duranın aklı yok. Kalıp gibi kolalı kadın olmayın. Sinirden tir tir titreyen, söylenen, bağırıp çağıran, kavgazan, fettan, fetbaz bir kadın olmayın. Önce sakin olun. Huzur bulun, huzur verin. Sonra zarif olun. Daha sonra da duygusal olun, akıllı olun, akıllı. Unutmayın ki onların herkesten önce size ihtiyaçları var.
Eyvallah. <laughs> Yanlış yazan arkadaşı tanımıyorum kim bilmiyorum ama e, Latife olsun diye söyleyeceğim bunu. Garibim yanmış galiba. <laughs>
<laughs> Ya yanmış ya da aşırı bir özlemi var.
Ya da aşırı bir özlem. Yalnız burada feministlerin de dikkat, e, tepkisini çekebilir bu.
Hı.
Şöyle ki işte kadını su veren, hizmet eden, kahvaltı hazırlayan, işte evin hanımı, işte kocasını bekleyen böyle e, tanımlamış. Belki bu biraz tepki çekebilir.
Vallahi buradan feministler izliyorsa söyleyeyim. Her feministin gönlünde bir kocaya, bir erkeğe meftun olmak, onun kölesi olmak, onun bireyi olmak, ona ait olmak gibi bir hissiyat yoksa gelsin karşıma çıksın.
Öyle mi?
Her kadının çünkü içinde fıtri olarak bu var. Bunun yok olduğunu kabul etmek veyahut da bu yokmuş gibi hareket etmek fıtrata aykırı hareket etmektir ki onlar kesinlikle mutlu değiller. Ben o feministlerin mutlu olduğunu zannetmiyorum. Çünkü kadının tabiatı bağlanmaktır. Ait olmaktır. Erkeğinki öyle değildir. Erkek kadına ait olmaz, sahip olur. Aradaki fark bu. Bazı kadınlar bunu karıştırıyor. Ben böyle yapıyorum, sen niye böyle yapıyorsun? Aynısını yapmasını istiyor. Ben sahip olurum, sen ait olursun. Aradaki fark bu. Bunu gözden kaçırırsak ilişkideki düzeni, ahengi de sağlayamayız, ortaya koyamayız yani.
Vallahi konu buraya geldi. <laughs>
<laughs>
Ee, orada bir şey daha dikkatimi çekti. Şimdi modern dünya, e, Batı'nın ahlaksızlığı kadını bir kalıba soktu.
Aha.
kırk beş kilo olacak, sıfır beden olacak, doksan altmış doksan olacak böyle.
Maalesef, maalesef.
Şimdi toplu da olabilir yani e, kilolu da olabilir, toplu da olabilir e, gibi bir ifadeyle özetlemiş.
Tabii. Tabii tabii. Tabii. Ne olur yani, ne olur yani.
E, evet ne olur? E, şey de e, bu yeni dönemin öncesine kadar tüm dünya için kadın dediğin işte e, biraz balık etli, etine dolgun, zayıf kadın, yani modern dünyanın algıladığı şeklinde o sıfır beden zayıf kadın hastalık, yani garibim ince hastalığa tutulmuş falan gibi bakılan bir e, durumdur bu yani falan.
Hı hı.
Yani buraya da geldik. Uğur Işlak'la kadını konuşuyoruz.
<laughs>
Kadına dair.
Kadına dair. Ama yok yani şimdi bir erkek olarak mutlaka taleplerimiz var, isteklerimiz var. Bir kadının da bir erkekten mutlaka istekleri var. Ama bir kadının bir erkekten en fazla istediği şey onu sahiplenmesi. Bundan daha fazla bir isteği yok. Ondan sonra diğer teferruatlar var. Mesela sahiplenmeyen bir erkek bütün isteklerini yerine getirse kadının, kadın bundan tatmin olmaz. O erkekten tatmin olmaz. Sahiplenmediği için. Yani kadının birinci önceliği erkeğin sahiplenmesi. Erkeğin de birinci önceliği ne biliyor musun? Onun kendisini erkeğine ait hissetmesi. Çünkü ait hissedenin yaklaşımları da o derecede olacak. Yani ait olan bir kişinin yaklaşımları onda olacak ve hareketler ondan sadır olacak. Bu yönüyle böyle bir ahenk kurulur diye düşünüyorum. Belki evliliklerin en büyük problemlerinden bir tanesi bu ahengi kuramamak, yani bu dengeyi kuramamak gibi geliyor bana. Onun için kadın e, gerçekten yani bizim Bir defa dinimizde de öyle, gelenek, geleneklerimizde de öyle. Bizim başımızın tacı her ne kadar bize ait olsa da biz ona sahip olsak da, yani erkek sahip olan kadına ait olan de, dedim ama hep baş tacı etmişiz. Neden? Çünkü o ait hissettikçe kendisini, seni de sahibi olarak gördükçe siz onu başınızın tacı yaparsınız. Aslında sizden yine üsttedir o. Yine onun dediği olur. Başında da sonunda da. Yani bu yönüyle kadın aslında biraz kafayı kullansa, yani şu modern dünyanın ona sunmuş olduğu o sahte lezzetleri bir köşeye bırakıp işin hakikatiyle, fıtratın hakikatiyle bir tanışmış olsa kendisi de mutlu olacak, kocasını da mutlu edecek aslında. Çok basit ya formül yani.